Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi altı. İstanbul Tuzla'dan Allah Azze ve Celle'nin beytini ziyaret etmek, umre yapmak için yolculuğa çıktık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle yapı-, buyuruyor. Umre için yolculuk yapan, hac yapana kadar Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle beraberdir. Allah'ın rahmeti ve bereketi ona ulaşır diyor. Biz de bu yolculukta hem Allah'ın beytini ziyaret etmek, hem Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek adına, onun rızasını kazanmak adına bir yolculuğa çıktık. Yolculuğumuz biraz farklı bir yolculuk olacak. Yani aracımızla yola çıktık. Ee, ailemizle yola çıktık. İnşallah ben yolculuk boyunca başımıza gelenler, önemli bulduğum noktalar, sınırlarda yaşadıklarımızı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, Allah Azze ve Celle, e, şimdiden, e, bize bu yolculuğu kolay kılsın. Dua eder, e, duanızı bekleriz. Selamünaleyküm.